West'te yeniden bir oynayak dedik.
Protect my boxes, guys.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
I see it.
Kazım, ses ver.
Ben geldim. Niye geldin lan it? Kendini mi dövdüreceksin lan it?
Mevam, Butford. Karız.
Ben bu oyunu kayıt alıyorum da hiç konuşmadım. Mal gibi ses çıkardım.
İzleyin. <laughs> Bir tane de böyle atalım.
İlk olarak geçen sezon Master olan adamlar full diamond eleman. West'teyiz şu an.
Adam bir de çöreklendi ya. Objektife ihtiyacımız var. Bu oyun uzayacak gibi duruyor. Hiç iyi durmuyor yani. Uzamaması lazım. Dive atmamız lazım buna. Yıkılmadık yıkarız.
Bak. Adamı mental olarak çökerttim kanka. Objektif alıyoruz çünkü kazanmak istiyoruz. Shaco late'de güçsüz. Her an kaybedebiliriz. Hayır, hayır, hayır. Beni force diyorsun kanka şu an oraya. Niye force diyorsun? Helal lan. Ultisi vardır diye düşünüyordum. Yokmuş.
Gerek var mıydı bilemedim. Yapmak istedim.
Kılınmadık. Yıkılır. Talyat doğana kadar ormanını sömürmem lazım. Çok iyiyiz. Pushla kanka. Salıyorum adamı. Trollemiyoruz şu an çünkü. Normalde de öyle oynuyorum sanan var. Her şeyi çalıyorum ya. Sadece trollediğim zaman yapıyorum. Teknikli. Bak tuttu şu an kanka. Bir tanesi bile değmedi. <laughs> O hataları da biz absorbe edeceğiz diyeceğim de hata değilmiş lan. Gücü yetiyor. Arkasını en azından şey koyduk. İreli'ye bozacak bir şey koyduk. Ne diyorsunuz? Çıkar mı? Akıllı piç. Ay! Çok kötü oynadım. My bad. Adamın ormana çöküyorum. Adamın kasmasına engel oluyorum. Bu kadar basit abi. Yani bu oyun bu kadar basit. Bayağıdır oynamıyordum oyunu ama tekrardan alışmaya çalışıyoruz diyelim. Sal bir yaklaşsınlar ya. Yaklaşsın. Ultim yok. Yok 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 yok. Ejder. Ejder mi alsak ki takım arkadaşlarım, canı takım arkadaşlarım. Ben gidiyorum redime vallahi. Ne oluyor? Olaylar dönüyor. Neden ama? Yani. Neden böyle force diyorsunuz? Zaten ejder çıkıyor. Orada forcelayacağız adamları bayağı bir.
Coca-Cola espuma.
Ay.
As. Taliyah gelebilir ultiyle. Tamam, GG. Seyit M-Word. <laughs> Besli toksikliği de soruyor. Tamam, bay bay. Yani buydu. Bir de buydu beyler. Görüşürüz.